Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sezer Hatemi'nin hayatını kaybettiğini duyurdu. Sosyal medya hesabındaki paylaşımında ihtisas dönemi hocalarından Profesör Doktor Sezer Hatemi'nin vefatını üzüntüyle öğrendiğini ifade ederek şunları kaydetti. Kendisine Allah'tan rahmet, başta eşi Profesör Doktor Hüsrev Hatemi ve yakınları olmak üzere sevenlerine, hekim camiamıza başsağlığı diliyorum. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olan Profesör Doktor Sezer hocamız, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Pediatrik Endokrinoloji bölümünün kurucusuydu. Öğrencileri onu daima saygıyla anacak. Öte yandan bir başsağlığı mesajı da Türk Pediatri Kurumu'ndan geldi. Yapılan açıklamada Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Pediatrik Endokrinoloji Bölümü kurucusu çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Sezer Hatemi vefat etmiştir. Çocuk endokrinoloji ve pediatri alanında çok değerli çalışmaları olan binlerce öğrenci, yüzlerce pediatri uzmanı yetiştiren hocamızı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine ve pediatri camiasına başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verildi. İstanbul Tabip Odası ise bin dokuz yüz altmış iki İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi mezunu, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Pediatrik Endokrinoloji Bölümü kurucusu, çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Sezer Hatemi'nin vefatını büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Değerli meslektaşımızın başta ailesi olmak üzere yakınlarının derin acısını paylaşıyor, tüm hekim camiasına başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verildi.